Evet dostlarım, video geçmiyor, size bir Discord sunucusu tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Discord sunucusu Bora Şahin Public Discord arkadaşlar. Şu an kanalımda kullandığım P P'yi e, gördüğünüz bu arkadaş yaptı ve Discord sunucusunun sahibi o arkadaşlar. Ee, onun kendi sunucusuna gelmeyi unutmayın. Ayrıca tasarımlar yaptırmak istiyorsanız, üç D güzel tasarımlar yaptırmak istiyorsanız, benim kanal P P'm gibi tasarımlar yaptırmak istiyorsanız arkadaşlar bu arkadaşımıza ulaşabilirsiniz. Arkadaşımızın Discord adı ve Discord sunucu açıklama kısmında var. Discord sunucusuna gelerek de e, aktif olmayı vesaire unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşımız zaten e, burada çekilişler vesaire yapıyor. E, burada gelip de çekilişlere de katılabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Samsun Batman Bıksam Minecraft'ta Skywars Skywars yapıyorum. Arkadaşlar bakın hepiniz hepiniz daha hoş geldiniz dostlarım ve bugün de arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Minecraft ama her kill aldığımda fov düşüyor arkadaşlar. Bugün de böyle eğlenceli, zevkli bir challenge yapacağız arkadaşlar. Burada ısınık değilim. Bu ilk elim, haberiniz olsun. İnşallah da güzel bir şekilde oynarım arkadaşlar. Sabahın dokuz buçuğunda şu an video çekiyorum. Normalde alışık olmadığım video saati. Uzun süredir de video gelmiyor. Normalde sınav haftam şu an, hatta birkaç gün sonra sınava gireceğim. Ama sizler için video çekiyorum. Bayağıdır video çekmediğimin farkındayım arkadaşlar. Fakat vaktim olmuyor ve maalesef ki video çekmiyorum. Şöyle şu adamdan kaçacağım. Direkt adamları da rushlamak istiyorum. Şöyle şu kill çalalım. Evet, güzel bir şekilde şu kill çaldık. Şu adamla da V S atacağım ve F O V'unu direkt değiştireceğim. Bu arada arkadaşlar şu an full F O V'da oynuyorum. Haberiniz olsun, şu golden apple'ı yiyeceğim. Ve onlar onlar F O V düşüreceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun, şu an yüzdü ve iki kill aldım. doksana düşürdüm arkadaşlar. Böyle e, düş en sonuna kadar düşürmeye çalışacağız. Haberiniz olsun. Umarım da eğlenceli ve güzel de bir video olur. E, şimdiden iki killimizi almayı da başardık. Şöyle rushlamak istiyorum. Bu arada bu şu an bayağı bir garip geldi. Bu arkadaş büyük ihtimalle bana rushlayacak. Ben ona gitmek istiyorum. Ee, videonun başına kaç F O V düşüreceğimi falan söylemedim. Kusura bakmayın. Ee, direkt on F O V düşüreceğim arkadaşlar. Bu arada bu arkadaş beni e, kanserliyor şu an. Niye kanserlediğinin hakkında hiçbir fikrim yok. Evet. Kanserleme devam et kardeşim. Bir dakika. Ben seni her türlü keseceğim. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Gel bana sen. O kadar canımı azalttın, bana gel. Tamam, her neyse, adam bana gelmek istemiyor ama ben sana gelmek istiyorum. Kanka bir dakika bir dakika. Sal kanka. Sal. Tamam. Çok güzel. Ve evet, bu arkadaş büyük ihtimalle ölmeyi başardı. Ölmedi. Abi niye bana fokuslanıyorsunuz ki, anlamadım ya. Evet, adam full bana fokus. Bu arkadaş da bana fokuslanıyor. Neyse arkadaşlar, hiç parti kesmeden direkt geçeceğim. Ee, bu elde iki kill aldık. Ee, diğer elimize hemen geçelim.
Ee, bu arada arkadaşlar bu videoda bir güzel bir like sayısı bekliyorum. Artık videolarda like sayısı vermekte pek istemiyorum ama hani kafanıza göre bir like sayısı atarsanız güzel olur. Ee, bu arada çekmemi istediğiniz video fikirleri vesaire varsa onları da açıklama kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arkadaş niye kanserli hiçbir fikrim yok. Ee, ben direkt şöyle ortaya da gitmek istiyorum. Bu arada hiç, bu fov'a da hiç alışık değilim. Normalde yüz fov'da oynuyorum arkadaşlar. Ve şu an e, fov'um doksan galiba, öyle biliyorum. İnşallah düşmem ve salak salak düşersem kusura bakmayın. Dediğim gibi hani hiç alışık olmadığım bir fov. Şu arkadaşı kesersek gerçekten güzel olur. O ne bastı öyle? Evet, güzel bir şekilde arkadaşımıza rekt atmayı başardık. Ee, ama arkadaşımız düşmedi maalesef ki. Evet kankam, bir dakika, ben seni keseceğim ya. Ben seni keseceğim. Ee, hiç kaçarın yok. Evet, güzel bir şekilde bu arkadaşımızı kesmeyi başardık. Hop, sen gelme. Ben şöyle bir fovumu seksene düşüreyim. Hop, bu ne lan? Oo, adam varmış ve evet bir kill daha aldık. Direkt şuradan yetmişe düşüreceğim arkadaşlar. Hani normalmiş ya, yetmiş normal olur. Uy abi bu ne? Abi ben bu fov hiç alışık değilim. Bir dakika. Şu an oyun hayvan gibi yakın geldi. İnşallah ölmezsin. Heh. Bu arada arkadaşlar bilerek falan ıskalamadım, haberiniz olsun. Böyle e, yani oynamaya alışık değilim. Bu arkadaşın pantolonu falan. Abi neredesin? Abi bu ne ya? Bu nasıl bir fov? Abi bu fovda oynayamıyorsam diğer fovları da düşünemiyorum. İnşallah adamı kesmeyi başarırım. Abi niye kandım ki ya? Abi orada gitmeyecektim. Çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar, e, hemen diğer e, oyunumuza geçelim. Bu arada hiç kesmeyeceğim, haberiniz olsun. Daha da eğlenceli olsun, hiç kesmiyorum. Şöyle abi al şunu ya. Bir dakika bir dakika, sabah da ıslık olmayınca böyle oluyor. Şunu bir kır. Abi çok kötü ya bu fov. Ben hani ilk defa bu fovla oynuyorum galiba. Hani normal olarak ben full fovda vesaire yüz seksen fovda hani belki oynarım. Oynamışımdır. Ama bu fovda hiç oynamadım ve hani bu fov ne bileyim. Hani çok çok tuhaf geldi. Sen şöyle bir düş kankam diyecektim, düşmedin. Evet, sıkıntı yok. Ee, sen bana araştıracak mısın diye merak ediyorum. Şu an oraya gitsem. Abi bir dakika, sal beni ya. Sal beni, sal. Şunu şöyle at. Gel gel kanka. Seni bekliyorum şu an. Abi aşağı düşmeyelim abi. Salak gibi aşağı düşmeyelim. Başka bir şey istemiyorum şu an. İnşallah o oltayı bana tutturamaz. Oltayı tutursa şu an ölürüm. Ve evet, tutturamadı oltayı. Orada alsa bu arada ölmüştüm. Şöyle yapalım. Şöyle. O bana gelecek büyük ihtimal. Evet, o arkadaş bana geldi. Ee, evet bu fovda bakalım neler yapacağım. Bu fovda oyunu kazanmak istiyorum açıkçası. Ve evet galiba öleceğiz. Bu arkadaş da beni zorladı. Evet, güzel bir şekilde arkadaşımızı kesmeyi başardık. Ama fov gerçekten çok ilginç ve şimdi fov'u tekrardan değiştireceğim. Ve şu an fov'u yetmişe alacağım. Bir dakika, yetmiş miydi? Bir dakika, fov seksende yetmiş, altmışa alacağız şimdi fov'u. Aynen, şimdi fov altmışta ve şu an hani <laughs> abi gerçekten çok ilginç. Bu arada arkadaşlar hangi fov'la normalde oynamamı istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Hani ben, e, benim için fov fark etmez ama çok da düşük olmasın. Çok düşük fov'larda oynayamıyorum. Ve şu an adama hani rekt atmaya çalışıyorum da abi bu ne ya?
Bir dakika, seni aldım. Aldım. Düş. Çok iyi. Evet, düşmedin. Düşmedin. Şöyle attım. Tuttu. Evet, çok güzel. Abi adam beni e, normalde öldürmüştü de son anda kaçmayı da başardım. Şu şekilde şu Golden Apple'ı yiyeyim. E, inşallah yedek oltam vardı dediğim anda yedek oltam yokmuş maalesef ki. altı yirmi beş, yedi yirmi beş vuruyormuş. Kanka benim sal ya. Benim sal. Abi benim sal. Abi bu fov yani ne bileyim hiç oynamadığım bir fov gerçekten çok tuhaf. Kanka sen bana rushlarsan ölürsün büyük ihtimal. İnşallah da rushlarsın. Oltam kırılmış varsay ve bana rushla. Hadi kanka, ben bu fovla oyunu kazanmak istiyorum şu an. Hadi rushla bana kanka. Rushla bana. Rushla bana. Gel kanka ya bak. Yani atacağımı bildiği için şu an rushlamıyor adam. E, doğal olarak ben olsam ben de rushlamazdım. Çünkü atacağım yani adam direkt atacağım. <laughs> Keşke o kılıcı da aşağı atmayaydım bu arada. Şurada bir kılıç vardı. Bir dakika, ben seni şöyle bir kanserlemek istiyorum. Evet, oku da atamıyorum maalesef ki. Evet, tutturdum bir tane. Kanka ben şimdi senin üstüne atlasam. Hani sen beni e, büyük ihtimal kesersin diye tahmin ediyorum. Hani rushlasam mı rushlamasam arkadaşlar hiçbir fikrim. Ya da rushlayacağım ya, gel buraya gel gel. Ama şimdi o blokları da kırdı, şey yaptı. İnşallah seni arkalarlar da seni arkalayını ben de arkalarım, oyunu kazanırım. Şu an taktik yapmaya çalışıyorum ve evet blokları bile koyamıyorum şu an. Öyle bir e, şu an çok tuhaf. Hani hiç oynayam alışık olmadığım bir fov. Evet, burada kılıç varmış. O kılıcı da direkt aldım. Bu arada yemek falan lazım. Yemek de yok. Evet, şu an direkt orada bir clean up var arkadaşlar. Direkt oradaki clean up'a koşacağım. Siz orada kapışırken e, ben de oradaki clean up'a koşacağım. Ve seni böyle böyle şöylece arkalayacağım. Evet. Evet. Şu an o adam beni net bir şekilde kesecek diye tahmin ediyorum. Bu arkadaşı yakmayı da başardık. Evet. Bu arkadaş beni kesecek. Yani fov gerçekten çok tuhaf bir fov. Evet. Adamı güzel şekilde havada uçuruyorum ama hani adamın öleceğinden değil, kesinlikle ölmeyecek büyük ihtimal. Yani adam şu an evet bu fovda oynamak yerine başka bir fovda oynasaydım belki de adamı keserdim. Ona rağmen güzel şekilde rekler attım arkadaşımıza. E, diğer diğer parta geçelim arkadaşlar. Ona rağmen güzel e, rekler attım. Neredeyse kazanacaktım. Maalesef ki kazanamadık arkadaşlar bu partımızda. Neyse e, bu partıda bitirelim ve ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Şöyle alalım. E, evet güzel bir şekilde setimizi de çıkarttık. Bu arada şunları da giymek istiyorum. Evet, yine aynı item çıktı. Direkt ortaya rushlayacağım arkadaşlar. Gerçekten hani çok kötü bir fov. Direkt bloklar gözüküyor. Şöyle ölmeyeyim. Direkt şunları da koyalım. Ne çıktı? Evet, çok güzel. En sevdiğim item olan olta çıktı. Şurada pantolonu da almak da istiyorum. Ama üç tane chestplate çıktı. Gerçekten hani ne gerek. Evet, bu arkadaş bize rushladı. Kanka öldüm büyük ihtimal. Ölmek istiyor musun? Ölmedin. Evet. Ölmek istiyor musun? Ölmek istiyor musun? Evet, artık olta spam yapıyorum ve adam düşmüyor. Gerçekten çok tuhaf. Karşı base uçma. Abi dalga mı geçiyorsun dediğim anda adamı da güzel bir şekilde kesmeye başardık. Ve şu an fovumuz elli oldu arkadaşlar. elli fova kadar düşürdüm ve gerçekten şu an hani bu ne ya <laughs> abi bu ne? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu arada arkadaşlar en çok hangi fovu beğendiyseniz yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın. Ee, ben bakalım herkes Hangi fov vermiş? Bu arada oynadığınız fovları falan da yazabilirsiniz. Hani ben normalde e, full fov'da ya da yüz fov'da falan oynuyorum arkadaşlar. Normal hani fov'um o şekilde. Hani bu fovlarda hiç alışık değilim ve gerçekten çok tuhaf geldi hani. Bu fov'da oynayanlar falan var mı? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu fov'da oynayanlara da helal olsun. Bu arada ben bu arkadaşı tanım kesmeyi başardım. Bir dakika, o beni kesti galiba. Bir dakika, gel buraya. Abi adam yakın mı uzak mı hiçbir şekilde anlamıyorum. Bir dakika, fov'u düşüreceğim şimdi. Fov inşallah adam da gelmez. Şöyle kırka kadar düşürdüm fov'u. Bir dakika, evet, fov'u şu an kırka kadar düşürdüm. Abi bu daha da kötü, öyle söyleyeyim. Bu arada ben iki saatte chestplate'i giymemişim. Chestplate'im olmasına rağmen kanser ettiğim için de kusura bakmayın arkadaşlar. Ben chestplate giyili sanıyordum. Ee, şu şekilde şu arkadaşımıza abi kırk fov hani görüp görebileceğim. Şu an en düşük fov'u çok merak ettim ben. Gel buraya kankam. Ee, ben büyük ihtimalle seni kesmeyi başaracağım diye tahmin ediyorum. Sen mi beni keseceksin, ben mi seni keseceğim? Sen beni kesiyorsun şu an. Ee, bir dakika, senin canın benden daha fazla. Abi adama vuruyor muyum, vurmuyor muyum hiçbir şekilde belli değil. Adamın neresinde, nerede olta atmam gerekiyor hiçbir fikrim yok. Gel buraya kanka. Sen bana vuruyorsun, ben sana vuruyorum ama son iki üç vuruşun adam bana rekt koydu ve adam beni kesti. Aynen, adam beni kesti. Evet, <laughs> güzel şekilde adam beni kesti. Neyse arkadaşlar, videoya devam edeceğim. Ee, kesmek de istemiyorum. Hani bu fovlarda gerçekten hani killer alıyorum. Gerçekten killer alıyorum. <laughs> Buna sevindim. Fakat hani adamları öldürmeye başaramıyorum. O gerçekten ayrı bir konu. Hani çok e, düşük fov olduğu için hani ne zaman olta atacağım, nerede olta atacağım hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. Hani bu yüzden de e, kötü oynuyorum, kusura bakmayın. Ya zaten bu bir challenge olduğu için gerçekten zor olacak. Bu arada challenge fikirleriniz vesaire, hani ne tür fikirleriniz varsa bütün hepsini yazmayı unutmayın. Şu an bir video planı vesaire yaptım arkadaşlar. E, siz de çekmemi istediğiniz videoları da açıklama kısmına yazmayı unutmayın. Evet, ortaya gelmiş, hiç farkında bile değilim. E, bu eli kazanacağımı düşünüyorum inşallah. Bu eli kazanacağımı düşünüyorum. Arkalanmazsam tabi. Evet, kimse arkalamadı. Gerçek, evet, full sette olduk. Gayet güzel. Ee, şu anda hani gerçekten iyi. Şöyle ortaya gideceğim ama ortada da fazla kapışmak istemiyorum. Bir dakika şöyle atlayalım. Evet, düşmedik. Gayet güzel bu arada. Evet, şu arkadaşı yakmayı da başardık. Bu arkadaşın bayağı bir canı azaldı. Ve evet, arkadaş ölmek üzere. İnşallah killim falan çalmazsınız. Evet, bu arkadaşlar rektimizi attık. O arkadaşı bu arada eyvah eyvah. O arkadaş, o arkadaşın kili konuşamadım. Bana gelmedi. Evet, bu arkadaş da güzel bir şekilde Ender Pearl atarak kesmeye başladık. Bu arada o arkadaşın kili bana gelmedi. Şuradan F O V'u direkt otuza düşürüyorum arkadaşlar. Ve şu an hani <laughs> görüp görebileceğiniz en mükemmel F O V'da olabilirim arkadaşlar. Şöyle şunu da giyelim. Evet, gayet güzel bir şekilde e, oyunumuza devam ediyoruz. Bu arada yedi yirmi beşe yedi. Evet, bu balta daha çok vuruyormuş. Şöyle bir oltaya... Aa, bakın oltayı tutturamıyorum ya. Oltayı tutturamıyorum. O kadar şu an kötü yani. Oltayı tutturamıyorum. Adam bana lav koymaya çalışıyor. Evet, ben adam... Aa, düşmemiş. Düşmemiş. Adam bana lav koymuş bu arada.
Bir dakika bir dakika abi neredeyim ben? Abi ben ne yapıyorum burada ya? Bir dakika bir dakika. <laughs> Abi ben yine öldüm. Abi neyse videoyu bitirmek istemiyorum şu an çünkü gerçekten çok sardı, eğlenceli bir challenge'mış arkadaşlar. Fakat hani adamları öldüremediğim için gerçekten çok sıkıntı oldu. Şu an otuza düşürdük. Hani bu son, son part demiştim B L ama hangi part olduğunu bilmiyorum. Ondan sonra bayağı bir part girdim. Bu arada bu videonun atması da bana girecek arkadaşlar. Upload'u bana girecek. Şöyle şu chest'i açmayı e, istiyorum. Evet gayet güzel. Oo bayağı iyi. Direkt ortaya da bir rushlamak istiyorum. Tabii buna rushlamak denirse. Şöyle adam e, bana gelmeyi düşünüyor büyük ihtimal. Ben şöyle bir ortaya gideceğim. Direkt e, adam da büyük ihtimal arkamdan gelecek. Abi bu F O V'da cidden nasıl oynuyorlar? Ben şu an önümü bile göremiyorum, öyle söyleyeyim. Bir dakika şuradan merdivenden çıkalım. Bu arada arkadaş görüntü falan kötü olacaktır büyük ihtimal. Hani bilmiyorum, böyle seven var mı? Evet yanlışlıkla alev topunu da attım. Gerçekten çok iyi. Şöyle aşağı inelim. Uy adam varmış aşağıda. Şöyle kankam seni kesebilir miyim bilmiyorum. Evet güzel bir şekilde arkadaşımızı kesmeyi başardık ve şu an <laughs> F O V'u. Evet otuz fov. Evet en düşük fov'muş. Ben bu arada yeni öğrendim otuz fov en düşük fov olduğunu. Ee, en düşük fov'da oynuyormuşuz arkadaşlar. Şu şekilde e, gidelim. Hemen ortaya da rushlamak istiyorum. Oy düştüm sandım. Şu şekilde gidelim. Abi şu an hani oyun Minecraft'tan bambaşka bir oyuna, şu an Minecraft oynuyor oynamadım emin değilim arkadaşlar. Gerçekten şu an hani çok kötü. Kanka sağ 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 oltam var kanka, oltam var. Ben şu an hiçbir şey yapamıyorum. Sadece hani mouse'a normal bir şekilde klikle tıklıyorum. Orada saçma sapan ne yaptın anlamadım. Kanka neredesin? O adamı kesmişim. Adamı kesmişim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben ona dalar mıyım lan? Hadi lan dalarım. Bir dakika gel kanka. Neredesin? Kanka yapma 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 yapma. Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi adama vuramıyorum. Adama vuramıyorum. Gördünüz mü? Abi adama vuramıyorum. Adamlar beni bildiğiniz havada uçuruyor arkadaşlar. Neyse. E, bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. E, ben gayet eğlendim arkadaşlar. Gerçekten güzel de bir e, video çektiğimi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Video like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye Quartarmy.